Microsoft Teams'te sınav hazırlayabilmek için sol taraftaki ödevler sekmesine tıklıyoruz. Buradan oluştur butonuna, oradan da test özelliğini tıklıyoruz. Burada e, daha önce geliştirmiş olduğunuz testler varsa, hani aynı testi kullanacaksanız buradaki testi seçebilirsiniz. Yani daha önceden hazırlamış olduğunuz testi. Ben şuradan yeni test diyorum. Teste şöyle bir isim veriyorum öncelikle. Açıklama yapıyorum. Sınavla ilgili açıklamalarımı daha sonra yeni ekle diyorum. Burada e, soru türleri var. İşte çoktan seçmeli, metin, açık uçlu, herhangi bir değerlendirme, tarih ya da işte Likert tipi, dereceli ya da karşıdan dosya yüklemesini isteyeceğiniz bir e, soru da ekleyebiliyorsunuz. Ve burada ben öncelikle çoktan seçmeli bir soru oluşturacağım. Sorumu yazıyorum. İsterseniz sorulara resim de ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz e, resim ekleyebilirsiniz. E, burada Bing'de arama yaparak, e, Google Drive'ın başka bir formatı olan Microsoft Teams'in bir ürünü olan OneDrive'dan yükleyebilirsiniz. Ya da bilgisayarınızdan bir resim eklemek istiyorsanız e, karşıya yükleyi seçip buradan e, sınavla ilgili bir resim ekleyebilirsiniz. Daha sonra e, burada isterseniz soruyu silebilirsiniz ya da kopyasını oluşturabilirsiniz. Sonra seçenekleri giriyorum. İşte Seçeneklerimizi giriyoruz. Daha sonra doğru seçeneği işaretliyoruz. İstersek buradan bir ileti de verebiliriz her bir seçenekle ilgili ama buna gerek yok. İstediğimiz seçeneği de şuradan silebiliriz. Seçenek eklemek için şuradaki artı tuşuna basmamız yeterli. Öğrencinin bu soruyla ilgili birden fazla yanıt vermesini istiyorsanız, hani birden fazla yanıt verebileceği bir soruysa bunu seçebilirsiniz. Yani kaç tane yanıt olabilir şeklinde. Ben bunu aktifleştirmiyorum. E, gerekliye tıkladığınızda bu soruyu öğrenci e, cevaplamadan e, formu size iletemez. Şurada puanını giriyoruz sorunun ve şurada e, seçenekleri karıştır, açılan liste, e, dallanma ekle gibi seçenekler var. Seçenekleri karıştırı tıklarsanız sorular öğrencilere gittiği zaman seçeneklerin sırası karıştırılmış olur. Açılan liste bu bir e, çoktan seçmeli e, soruları e, açılan listeye değiştirme, açılan listeye göre ayarlamamızı sağlayan bir özellik. Bunu seçmiyorum şu anda. Sadece sorularda e, yapmamız gereken çoktan seçmeli sorularda e, sorumuzu soruyoruz. Varsa görsel ekliyoruz. Seçeneklere de sorular ekleyebiliyoruz. Seçeneklerimizi giriyoruz. Daha sonra doğru olan seçeneği işaretliyoruz. Sorunun puanını e, belirtiyoruz ve soruların seçenekleri karıştır özelliğini aktifleştiriyoruz. Başka bir soruda şöyle sorumuzu oluşturduk. Yine seçenek sorusu. Burada e, seçenek sorusunu ben açılan listeye e, göre ayarlamak istiyorum. Burada diyorum ki mesela eğitim durumunuz. Sorumu yazıyorum. Burada işte lisans, ilk okul, ortaokul, e, lisans, Yüksek lisans. Böyle bir açılır liste e, gerektiren bir sorunuz varsa bunu da belirtebilirsiniz. Yine buradan açılan liste yaptığımızda e, sorumuz şu şekilde e, ön izlemede göstereyim. Şu şekilde gözükecek açılan listede. Yani açılan liste sorularını bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Yine yeni bir soru eklemek istediğimizde yine seçenekten gidelim. Burada e, matematik <clears throat> diye bir e, sorumuz var. E, buraya denklem girebiliyorsunuz. Yani böyle denklem girmeniz gereken, e, bir hesaplama gerektiren bir soru sormak istiyorsanız yine çoktan seçmeliyi seçip denklemi seçmeniz gerekiyor bu sefer. Formülü git, girdikten sonra işte mesela aşağıdaki eşitliği sonucu kaçtır? Böyle bir matematik sorusu sormanız gerektiğinde e, denklem araç çubuğu ortaya çıkıyor. Şuradan ben e, dört artı işte on altı eşittir diyorum. Mesela okey diyorum. Bu şekilde seçenek, sonra sorumu giriyorum. O denklem ifadesi içeren sorumu. Şuradan yine varsa eğer denklemli bir sonuç çıkacaksa bunu girebilirsiniz. Ben sayı olarak giriyorum. İşte şuradan seçenek iki, işte iki giriyorum. Şuradan dört. İsterseniz bunları görsel de ekleyebilirsiniz yine. İşte beş gibi. Sonra seçeneği işaretliyorum. Ben şu an kafama göre işaretledim. Yine puanımı veriyorum. Ee, ve yeni ekle diyorum. Şimdi formül girdiğimiz sorularda da ön izlemeye baktığımızda şu şekilde. Yani eşitlik gözüküyor, sorular gözüküyor. Denklem olarak gösteriyor bunu. Ee, yine yeni ekle diyorum. Yine seçeneği seçiyorum. Ee, burada bu sefer dallanma ekle var. Şunu kaldıralım. Dallanma e, ekle. Dallanma ekle şu. E, soruyu soruyorsunuz. Şöyle ön izlemeye geldik. Burada dallanma ekle de e, şöyle bir durum var. Soruyu soruyoruz.
Bunu dallanma ekle diye şuradan belirtiyorum. Ee, evetse nereye gitsin? Hangi soruya gitsin? Mesela eğer mesela evetse eğitim durumunuza gitsin. Hayırsa mesela aşağıdaki eşitliğin sonucu kaçtır sorusuna gitsin. Eğer böyle bir e, işlem yapmanız gerekiyorsa, e, yani dallanmalı sorularınız varsa evetse başka bir soruya gitmesi gerekiyor ya da hayır diye cevap verdiğinde başka bir soruya gitmesi gerekiyorsa dallanma soru türünü kullanabilirsiniz. Geri geliyorum. Dallanma soru türü de bu şekilde. Yeni ekliyorum. Metin diyorum. Bu da açık uçlu soru istiyorsanız, sormak istiyorsanız mesela bunu sorduk. Eğer e, varsa doğru yanıt da girebilirsiniz burada. Sorunun puan türünü soruyorum. E, kısa ya da uzun yanıt, uzun bir yanıt almak istiyorsanız uzun yanıtı seçmeniz lazım. Kısa cevaplı bir soruysa da kısa cevabı seçmeniz gerekiyor. Yine değerlendirme, öğrencileri dersi değerlen dersle ilgili mesela dersle ilgili değerlendirmelere tıkladığımızda işte en fazla kaç? İşte yedi. En az kaç? Bunları belirtmemiz gerekiyor. Kalpleme, ampulleme, simgeyi de belirliyorsunuz burada. Yine puanını veriyorsunuz. Yine eğer bir dosya yükleme istiyorsanız dosya yükle sorusunu seçmeniz gerekiyor. Buradan dosya üst sınırı, yani kaç dosya yükleyebilir ve dosya türleri boyutu ne kadar olacak bunu belirleyebilirsiniz ve yine puan türünü ekleyebiliyorsunuz sorularla ilgili. Likert tipinde bir soru oluşturmak istiyorsanız Likert'i seçmeniz lazım. Burada Şuradan ifade, burada seçenekler. Yine buradan işte puan türünü belirliyorsunuz. Bu şekilde soruları hazırlayabilirsiniz. Burada şu kısımda sınavla ilgili ayarlar var. Burada sadece kurumdaki kişilerin yanıtlamasını istiyorsanız e, e, kuruluşumdaki kişiler yanıtlayabilir. İşte adı e, ve kişi başına tek yanıt istiyorsanız şuradaki kutucukları onaylamanız lazım. Süre ayarlayabiliyorsunuz, işte kaç dakika verecekseniz. Mesela yirmi beş dedik. Soruları karıştır. E, tüm sorularımı bunu belirleyebilirsiniz. İlerleme çubuğunu göstermeyi sağlayabilirsiniz. Ee, yine gönderimden sonra yanıtların alınmasına izin verme. Her yanıt için e-posta bildirimi alabilirsiniz. Ee, yani mesela biri formu gönderdi ama yanıtı değişti, tekrar göndermek istiyor. Bunu kabul etmek istiyorsanız bu onay kutucuğunu seçebilirsiniz ama hani biz bunu tercih etmiyoruz. Bitti diyorum. Bu ayarlamalar e, yapıldıktan sonra yukarıda da sonuçları otomatik göster var. Bunu da aktifleştiriyoruz. Şurada isterseniz e, formun temasına tıklayıp formun temasını belirleyebilirsiniz. Hani renk uyumlarını şu şekilde şöyle gizliyorum. Ön izlemeden de sınavın son halini, hani öğrencileri gittiğinde e, nasıl gözükecek sorular, e, bunları görebilirsiniz. Cep telefonunda nasıl gözükeceğini de burada görebiliyorsunuz. Hani hazırlamış olduğunuz sınavın bilgisayar, cep telefonunda gö- nasıl gözüktüğünü buradan görebilirsiniz. Bakın sınav başladığında yukarıda sayaç oluyor. Öğrenci sınav esnasında ne kadar süresi kaldığını da buradan çok rahat bir şekilde görebiliyor.
Bu şekilde e, sınavlarımız otomatik olarak kaydedilmiş oldu. Şimdi tekrar ekiplere gelelim. Ödevler, oluştur, test diyorum. Şimdi testimi oluşturmuştum. Bunu seçiyorum. Testimi seçiyorum. Oluşturduğum testi. İleri diyorum. Testime, testi oluşturduktan sonra geliyorum, ismini veriyorum, açıklamalarımı giriyorum. İşte sınava kim, hangi öğrenciler girecekse bunları belirliyorum. Sınav e, tarihini e, belirliyorum. Mesela on sekizi saat son tarihini, sınavın son tarihini belirliyorum. İşte e, mesela on dört elli. E, bunları yaptıktan sonra, bu işlemleri tamamladıktan sonra e, isterseniz kaydedip bekletebilirsiniz. Bu şu işe yarıyor. At yap, hazırladığınız sınavı silmenizi sağlıyor. Kaydet. Mesela ben sınavı hazırladım ama e, daha sınav günü gelmedi. Öğrencilere şu an göndermemem gerekiyor. Kaydedip bekleyebilirim ama şu anda sınavı atamak istiyorsam da ata diyebilirim. Şuradan sınavı bekliyorum, belirliyorum. Şu şekilde ata diyorum ve e, sınavı gördüğünüz gibi paylaşmış oldum. Burada e, sınavı teslim eden öğrencileri de görebiliyorum. Şuradan da sonuçları görebiliyorum. Hani öğrencilerin vermiş olduğu yanıtları şuradan raporlanmış bir şekilde görebiliyorum. Soruları ve yanıtları tek tek her öğrenci için raporlamamızı sağlıyor. İsterseniz buradan Excel'de de sonuçları indirebiliyorsunuz. Testle ilgili özelliklerimiz bunlar. Burada bilmemiz gereken şey, testi aynı Google Formlarda olduğu gibi e, testi paylaşmadan önce hazırlamamız gerekiyor. E, ödevlerden oluştur, test, e, yeni bir test kullanacaksak yeni test deyip önce formumuzu oluşturmamız gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra oluşturulan form buraya düşüyor ve öğrencilere vermek istediğimiz testi seçip ileri deyip işte testle ilgili açıklamalarımızı, başlığımızı, yönergelerimizi, işte son teslim tarihini ve saatini, hangi öğrencilerin sınava tabi tutulacağını buradan belirleyebiliyoruz. E, ve daha sonra da atamaya tıklayıp sınavımızı <clears throat> başlatabiliyoruz. İptal etmek için de ata tıklamamız gerekiyor. Şu anda e, ödev öğretim teknolojileri vize sınavı ile ilgili herhangi bir teslim olmadı. Olduğunda da şöyle ilerleme çubuğuyla da kaç tane sınavın gönderilmiş olduğu gösteriliyor. Az önce de belirttiğim gibi yanıtları da görebiliyoruz. Yani e, ekranda yanıtlar da böyle grafiklerle e, gösteriliyor bize. Yine şu üst kısımda e, istersek ödevi düzenleyebiliyoruz. Daha önceki videolarda anlatmıştım. Ya da e, sınav sonuçlarını Excel'e aktar deyip e, Excel'de indirilenler bölümünde, bilgisayarınızda indirilenler klasöründe e, sınavla ilgili sonuçları yine böyle e, tablo halinde görebiliyoruz.